Yengeç Burcu 21 ila 27 Temmuz 2025 haftalık yorumu. Bu hafta yengeç burçları için duygusal derinlikler, para meseleleri ve kişisel sınırlar öne çıkıyor. Güneş Aslan burcundayken maddi manevi güven arayışın artıyor. Kontrolü elinde tutmak istesen de akışa bırakmayı öğrenmek sana iyi gelecek. Aşk ve ilişkiler. İlişkilerde değer görmek ve önemsenmek senin için bu hafta daha da önemli hale geliyor. Partnerinle aranda denge kurmak için açık konuşmalar yapman gerekebilir. Duygularını bastırma ama kırıcı da olma. Bekar yengeçler için özellikle 25 Temmuz sonrası tanışmalar dikkat çekici olabilir. Kalbine yakın biriyle duygusal bağ kurabilirsin. Kariyer ve para, maddi konular bu hafta gündeminde. Harcamalarına dikkat etmen gereken bir dönemdesin. Ani giderler sinirlerini bozabilir ama bu seni yıldırmasın. İş yerinde daha fazla sorumluluk alman gerekebilir. Çalışmalarının karşılığını almak biraz zaman alsa da istikrarın seni ileri taşıyacak. Yatırım yapmak ya da yeni iş fikirleri oluşturmak için haftanın ikinci yarısı daha uygun. Ruhsal durum. Geçmişte yaşananları yeniden hatırlayabilirsin. Bu seni biraz içe çekebilir ama bu süreç ruhsal bir temizlik için geliyor. Meditasyon, deniz kenarı yürüyüşleri ya da sadece yalnız kalmak sana çok iyi gelir. İç sesini dinle, seni doğruya götürüyor. Sağlık. Bu hafta mide, sindirim ve göğüs bölgesi hassas olabilir. Duygusal yeme alışkanlıklarına dikkat. Uyku düzenini bozmamaya çalış. Bitki çayları, hafif yiyecekler ve duygusal denge sağlığına iyi gelir.